Bizler de tabii konuları değerlendirmeye devam ediyoruz ancak YKS 2005 sınavında Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerinde başarıda listesinde adını yazdırdı. Burada da stüdyo konuklarım var. Doçent Doktor Özkan Öztürk, Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hoş geldiniz. Öncelikle başımız sağ olsun, bunu da bir tekrar etmiş olalım.
Başımız sağ olsun.
10 orman işçimiz şehit oldu. Şimdi baktığımız zaman öğrencilerimiz sınava hazırlandılar. Okulu öncelikle konuşmak istiyorum. Çünkü İmam Hatip denildiği zaman sadece farklı bir şekilde bir algı da söz konusu oluyor ama sizden dinlemek istiyorum. Okulumuzu bir tanıtabilir miyiz öncelikle?
Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi 1985 yılında kurulmuş bir okul. Bu sene 40. yılı okulumuzun. İlk mezunlarımızdan bugüne kadar da başarılarıyla, dereceleriyle, çok yönlü başarılarıyla öne çıkan bir okul. Okulumuzun bugünkü halinden bahsedecek olursak tarihsel geleneğini devam ettirmekle birlikte bugün 0.7'lik dilimde, yani %1'lik dilimin altında öğrenci alan Türkiye'mizin en kıymetli okullarından bir tanesi. Ulusal, uluslararası programlar olan, yabancı dil eğitiminden şahsiyet geliştirme modellerine, kişisel gelişim yönlerini tespit edip öğrencilerimizi hayata, cemiyete yetiştiren okullardan bir tanesi. Bu sene YKS başarılarımız biraz aslında öne çıktı ama okulumuz 5 yıllık bir okul. İçerisinde İmam Hatip müfredatı yanında uluslararası müfredatları da öğrencilerine sunan okullardan bir tanesi. Kıymetli mezunlarımızın, velilerimizin ve halihazırda öğrencilerimiz olan işte bu iklimdeki bütün insani faktörlerin hepsinin o öğrencilere odağa koyduğu ve onlar için programlar geliştirdiği okullardan bir tanesi.
Aslında eğitim dediğimiz zaman sadece Türkçe, matematik gibi gözüküyor ama hayata karşı bir eğitim de var yani burada. Hani hayata hazırladığınız bir süreçten geçiyorlar aslında hem şahsiyet eğitimi derken.
Evet. Ya şu, hayatla reaksiyona geçmeyen hiçbir eğitimin başarılı olması mümkün değildir. Demin siz de ifade ettiniz. Şu an şehitlerimiz var. Hepimizin yüreğinde bir hüzün var. Biraz evvel ben hocalarımla yazıştım ve biz şu an öğrencilerimizle bir hatim okuma faaliyeti içerisine girdik. Yani hayata reaksiyonu olmayan, insanlığa, medeniyete, bu ülkenin coğrafyasına ve bu ülkenin ihtiyaçlarına karşı sağır, dilsiz ve buraya kulağı gözü kapalı bir eğitimin hiçbir faydası olmaz. Bizler Kartal Anadolu İmam Hatip'te işte aklını geliştirirken yüreğini de büyütmeye çalışan bir eğitim sistemi uygulamaya çalışıyoruz. Aslında çift kanatlı bir eğitim sistemi diye de bundan bahsedebiliriz.
Bir yönüyle akademik gelişimi ve derinleşmeyi hedeflerken bir yönüyle de işte manevi anlamda ihtiyaçlarını karşılayabilecek, alemle irtibat kurabilen, varlıkla bütünleşerek titreşebilen, o zihni o frekanslara sahip, bütüncül bakan bir öğrenci profilini hedef alıyoruz aslında.
Aslında modern zamanın en büyük sorunu dünya ve ahiret noktasındaki o dengeyi kuramamakken bu anlamda hem dünyevi ilim hem de ahiret noktasındaki o ilimde o dengeyi sağlayabilecek bir faktör olması da çok önemli aslında baktığımız zaman.
Evet, ahlak hakikaten insanın insana karşı sınırlarını bilmesi, insanın bütün varlıklara karşı sınırlarını bilmesi ve bu anlamda içsel bir saygı geliştirebilmesi için eğitim süreçlerinin bunu geliştirebilecek panellere sahip olması lazım. Yani sadece bilgiyi transfer eden ama deneyimi öğretmeyen, sadece kültürü transfer eden ama görgüyü transfer etmeyen, sadece meslek edindiren ama karşı taraf, yani hoşgörüyü transfer etmeyen bir eğitim sistemi tabii ki eksiktir. İmam Hatip okulları kurulduğu günden bu yana dini eğitimin yanında işte modern eğitim veya modern bilimi de müfredatın içerisinde barındıran bir eğitim modeli. Bu çok entegre bir eğitim modeli. Birbiriyle çatıştıran bir eğitim modeli değil. Tam tersi birbirine entegre, bütünleşik sistemler üreten ve mezunlarının karakterinde bunun da karşılığının göründüğü, selim insan yetiştiren, merhametli insan yetiştiren, toplum hizmeti gerçekleştirmeye gönlü açık, heyecanlı olan insanları yetiştiren, ben varım diyen insanları yetiştiren bir eğitim modeli. Öğrencilerimizde biz bu anlamda sadece sınav başarısını öngörmüyoruz. Çok yönlü başarıları hedefliyoruz. Dolayısıyla sürecin önemli olduğunu değerli buluyoruz.
Aslında sadece bireysel bir başarı değil, toplumu da etkileyecek bir başarıdan bahsediyoruz ama hoşgörüden bahsediyorsunuz, şahsiyetin gelişmesinden bahsediyorsunuz ama bir taraftan da bundan nasıl rahatsız olunabilir diye de merak ediliyor. Çünkü muhalefetin böyle bir rahatsızlığı da var. Sizce bu rahatsızlık neden oluştu peki muhalefet tarafından?
Ya biz bir şey şimdi karşı bir şey değiliz. Benzer bir şey de değiliz. Biz rağmen bir şeyiz. Aslında biz kendimizi öyle ifade edebiliriz. Bizim okulumuzun sınırlarının içerisinde herhangi bir siyasi bir taraf falan yok. Vazifelerimiz var, temrinlerimiz var, talimatlar var, komutlar var, ilerleme süreçleri var, eğitimin kendi pedagojik etapları var, episodları var, ilerleyen süreçleri var. Biz bunları takip ediyoruz. Bir zihin haritamız var.
Öğrencilerimiz zaten en değerli yüzdelik dilimden alıyoruz LGS sınavıyla ve onları da YKS sınavıyla istedikleri yerlere yerleştiriyoruz. Biz öğretmeniz. Bizim kaderimiz her sene aynı yaştaki çocukları almak, karşılamak ama kendi yaşımızın bir yaş büyümesi. Bizim kaderimiz bu. Biz eğitim işçisiyiz. Bu anlamda bizim gerçekliğimizde, izlediğimiz gerçeklikte bu meseleler gündemimizde değil. Ama çocuklarımızın başarısı gündeme geldiği zaman da bütün Türk toplumu, milletimiz adına iftihar edilmesi gereken bu kıymetli başarıların alkışlanması gerekirken İmam Hatipli ifadesinin cümle içerisinde geçiyor olmasından rahatsızlık duyulduğuna şahit olduk. Neden peki diye sorduğumuzda akla ilk gelen, yani öğrencilerimizin bana da bu soruları soruyorlar. Hocam niye, yani biz bazı öğrencilerimiz hakikaten gündeminde böyle bir şey yokken şu an taşlandıklarını hissediyorlar başarıları nedeniyle. Bunun nedeni aslına bakarsanız bizim dünyamızda gerçekleşen bir şey değil. Bizim dışımızda bir tepki var. Ben sadece şöyle söylüyorum, yani nefret de özen gösterilmesi gereken bir şeydir. Böyle basit, yani benden <laughs> nefret edeceksen özen göster. Yani bir sebep olsun, tutarlılık olması gerekir. İmam Hatip öğrencilerinin böyle bir oda çekilmesinin nedeni sanıyorum siyasi kamplaşmalar, taraf olmalar ve bir temsil merkezi olarak görülmesi. Bunu ben açıkçası yadırgıyorum. Biz memleket için insan yetiştirmeye çalışıyoruz, gayret ediyoruz ve bunun da neticelerini görüyoruz. Ameliyat yaparken dua eden bir doktor yetiştirmek istiyoruz biz. Yani yüreğini de kullanan insanlar yetiştirmek istiyoruz. Yani bu sadece meslek duygusuyla değil, yaklaşımları daha insani olan insanlar yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunun ürünlerini de aldığımızı söyleyebilirim. Bugün YKS şampiyonları var aramızda ama benim hocaları olarak, yani bunların yani yüzlerine söyleyebileceğim bir cümle olarak şöyle diyebilirim. Yani şahsiyetlerindeki dereceler YKS derecelerinden çok daha yüksek olmalı ki bence öyle. Yani bunu hedef alıyoruz.
Bu da çok kıymetli bir söz.
Evet.
Aslında buradaki öğrencilere de sormak istiyorum. Çünkü onlar da nasıl etkilendi? Şimdi bir yanda başarıya sevmek varken diğer taraftan muhalefetin böyle bir karalamaya çalışması, kendisini hedefe koymuş olması da tabii sizlerde nasıl bir etki uyandırdı merak ediyorum. Yusuf Arda Özkan, Sözel Türkiye 5.si. Hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Yani şöyle tabii bunlar bizi de üzüyor, kötü etkileyebiliyor ama Yapacak bir şey de ya şöyle, bunun nedeninin ben yanlış bir algı olduğunu düşünüyorum. Kafalarında İmam Hatip algısı doğru, gerçek ve mantıklı, tutarlı bir algı yok. Bunun da düzelmesi için tabii ki de böyle ne yapılması gerektiğini açıkçası ben bilmiyorum. Ama tabii bunlar bizi üzüyor açıkçası. Ama yapacak bir şey de bilmiyorum şahsen.
Peki senin bu okuldaki çalışma sürecin nasıl geçti? Öncelikle onu konuşalım istersen.
Hı hı.
Daha sonrasında başarı sonrasında tabii ki de böyle şeyler illaki olabilir ama aslında senin burada da yapman gereken şey direkt başarına odaklanarak devam etmiş olman. Belki de bu anlamda seni olumlu bir şekilde perçinleyebilir.
Biz yolumuza bakacağız yani.
Nasıl hazırlandın bu sürece?
Şöyle süreç, okulumuz sağ olsun bütün imkanları sağladı. Ben bu sürecin üç ayaklı bir süreç olduğunu düşünüyorum. Yani bir hoca ayağı var, bir ortam, mekan ve talebe. Yani gerisi bize kalıyor. Okul Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi bize bunun en iyi imkanlarını sağlıyor. Yani hocalarımız bize bilgi ve tecrübe aktarması bakımından son derece fedakar bir şekilde davranıyor. Onun dışında mekan, ortam bize kütüphanemiz okulun içindeydi. Biz hayatımız yani bir senemiz okulun içinde tamamen geçti çalışarak kütüphanede.
Hı hı.
Ve geriye de bizden biraz gayret kaldı. Biraz çabayla biz de Allah'ın bir lütfu olarak başarıya eriştik elhamdülillah. Sıkı, disiplinli bir çalışma oldu. Yeterince gayret ettik. Planlı çalıştık, beraber çalıştık arkadaşlarımızla beraber. Yani toplu bir şekilde birbirimizi teşvik ederek sürekli. Öyle.
Yani olmak istediğin, bu mesleği yapmak istiyorum dediğin bir hedefin var mı? O mu seni perçinliyor? Şimdi çalışmak evet güzel ama bir anlamda da seni bu anlamda diri tutan, bu gayretini perçinleyen bir hedefin var mı şu an için?
Hı hı. Var. İlahiyat düşünüyordum. Ben Marmara İlahiyat'ı tercih etmeyi düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ideallerimiz vardı. O bizi sürekli dinç tuttu. Bu ülke için, millet için, ümmet için çalışmaktı şeyimiz. Onun için zaten bu başarı da onun bir vesilesi olacak, vasıtası olacak sadece. Elhamdülillah. Böyle.
Başarıların devamını diliyorum.
Sağ olun.
Safa Murat Çelik, sen de sözel üçüncüsü olarak derece aldın.
Evet.
Sen nasıl hazırlandın bu sürece?
Tabii Yusuf Arda'nın dediklerine binaen benim de söylemek istediğim şu var ki bizde başarı bireysel değil kolektiftir. Her zaman biz böyle bakarız. Ve arkadaş çevresi olarak biz birbirimizi birer rakip olarak değil birer yoldaş olarak gördüğümüzden ötürü bu süreçte her zaman birbirimizi destekleyerek devam ettik. Sanıyorum bunun bereketini gördük biz de sınavda. Yani bunun sayesinde böyle güzel başarılara bize Rabbimin bir lütfu oldu.
Bunun dışında dediğimiz gibi yani dışarıdan izole bir şekilde bir yıl boyunca, 2 yıl boyunca okulun içerisinde, okulun imkanları dahilinde, okulun öğretmenleri dahilinde, onların gözetiminde ve okulun kütüphanesinde çalışmamızın bir sonucu olarak bu başarılar bizim karşımıza çıktı.
Peki bu sonrasında bu başarının neticesinde muhalefetin de böyle eleştirileri oldu. Sen peki bundan etkilendin mi ya da nasıl yorumladın kendi içinde?
Yani açıkçası bizim çok gündemimize girmedi.
Hı hı.
Öyle söyleyebilirim.